Ah, ortala, koy öyle. Ha? Ah, mersi.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi güle güle. Ah.
Selda hayırdır? Yeni televizyon, yeni buzdolabı, yeni fırın.
Ah.
Sonra ben ithal mama isteyince bu ay sıkışıyoruz Dumancığım ha?
Ay, bir sor bakalım. Üçünü kaç liraya aldın de. Hadi sor.
Ya bana ne kaç liraya aldıysan aldın.
Hadi sor, sor.
Yorma beni Selda.
Ya sor sana.
Ha, iyi tamam. Kaç para verdin işine?
Ay amma meraklısın yani Duman. Ay hadi madem sordun söyleyeyim. yetmiş lira.
yetmiş lira, televizyon, buzdolabı, fırın.
Hı hı. Evet. Önce dört bin Y T L dedi. Kıran kırana pazarlık ettim.
dört bin liradan yetmiş liraya mı düşürdün?
Evet.
Ha anladım. Kıran kırana pazarlık dedin. Böyle adamın bileğini tutup yetmiş liraya vermezsen senin kolunu kırarım dedin. Öyle mi yani?
Ay tabii ki hayır Duman. Adamın gözlerinin içine bakarak eğer yetmiş liraya vermezsen çok kırılırım dedim.
Yok, kesin bir bit yeniği var bu işte ya, bakalım.
<laughs> Hem de son teknoloji. Buzdolabı, televizyon, fırın. Hepsi de bir tek kumanda ile çalışıyor. Üstelik dünyanın kullanımı en kolay kumandası. Üstünde sadece bir düğme var. Açma kapama düğmesi. O kadar. Ah, teknoloji son hızla ilerliyor.
Yani şimdi buzdolabı, fırın ve televizyon tek kumandayla mı çalışıyor?
Evet.
Ve kumandanın üzerinde sadece açma kapama düğmesi var ha?
Ah, evet. Ne kadar pratik değil mi?
Ve de hepsi sadece yetmiş lira ha?
Aa, aslında altmış dokuz doksan dokuzdu da üstü kalsın dedim.
Çok bonkörsün be Selda.
Ay, Melda akşam geldiğinde boynuma atlayacak.
E hadi çalıştır da seyredelim. Tom ve Jerry başlayacak şimdi.
Bayılırım o çizgi filme. Ama ben Jerry'yi tutuyorum.
Ah ah, bir de o Tom Jerry'yi tutabilse ekrandaki yüz karamız. Hadi aç aç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ay! Ay! Aa! Ay!
Ya kıssana şunu.
Ses düğmesini bulsam kısacağım. Yok ki.
E kapa o zaman.
Ah.
Oh.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.